Neredeyim? Tamlanan düşmesindeyim. Tamlayanı düşürdüm. Şimdi tamlanan düşecek, olur mu? Tamlanan düşecek. Bak şimdi. Bu kitaplar, bu kitaplar benim. Bu kitaplar benim. Benim kitaplarım demedim. Benim kitaplarım demedim. Benim dedim. Neyi söylemedim bu sefer? İkinci kelimeyi söylemedim. Neyi düşürdüm? Tamlananı düşürdüm. Bu cümlede ad tamlaması var mı? Yok. Tamlayan ya da tamlanan düştüğünde bu isim tamlaması sayılmıyor. Kaybolan, kaybolan çanta öğretmeninmiş. Öğretmeninmiş. Ya öğretmenin çantasıymış demedi, öğretmenin dedi. Tamam mı? Ne yaptı? İkinci kelimeyi düşürdü. Arkadaşlar bu sefer de ikinci kelime düştü. Tamam mı? Ne düştü? Tamlanan düştü. Ya da bu kitaplar, bu kitaplar Nazlı'nın. Bu kitaplar Nazlı'nın. Nazlı'nın kitapları demedi, Nazlı'nın dedi. Bitti. Tamlanan düştü. Son. Neyi düşüreceğim şimdi biliyor musun? Tamlanan ekini düşüreceğim. Arkadaşlar tamlayan düşerse ya da tamlanan düşerse burada isim tamlaması yok diyeceğiz. Fakat şimdi neyi düşüreceğim? Şimdi tamlanan ekini düşüreceğim. Bu farklı. Bu farklı. Tahtayı görebiliyorsunuz. Bunu bir siliyorum. Tamlanan eki düşecek. Hocam, tamlanan eki iyelik eki değil miydi? Evet. Şimdi tamlanan eki düşecek. Tamlanan eki düşebilir. Bizim sınıf çok sessiz. Bak şimdi. Bizim sınıf çok sessiz. Bizim sınıf değil aslında, benim orada ne demem lazım? Bizim sınıfımız demem lazım, değil mi? Çünkü, çünkü burası tamlayan, burası tamlanan, fakat tamlananda ek yok. Tamlanan ekinin iyelik eki olduğunu biliyorsun. Bizimdeki im tamlayan, tamlayan eki ama sınıfta ımız ne olmuş? Düşmüş. Aslında bizim sınıfımız olması gerekiyordu tamlamaya göre ama iyelik eki düşmüş. Hocam peki bu bir anlatım bozukluğu falan oluyor mu? Hayır, hiç öyle bir şey yok. Burada tamlanan eki düştü, tamam mı? Peki hocam ben bunu isim tamlaması olarak sayacak mıyım? Sayacaksın. Burada isim tamlaması var diyeceksin. Tamlanan eki düşmüş, iyelik eki düşmüş. Ya da Benim kız, öyle derler ya, benim kız ders çalışmıyor. Benim kız ders çalışmıyor. Benim kız değil, aslında ne demen lazım? Benim kızım demen lazım, öyle değil mi? Benimdeki im tamlayan ama burası ne yapmış? İyelik ekini almamış. Burada da tamlanan eki düştü. Evet. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Ufak bir başlığı daha halletmiş bulunuyorum. Tamlamalarla alakalı olarak. İhtiyacınız olan bir konu varsa, istediğiniz bir konu varsa, hani şuraya da hocam anlatın diyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Instagram hesabımı takip edin. Oradan da sorularınızı bana mesajlar kısmından yollayabilirsiniz. Elimden geldiği kadar onları da cevaplıyorum. Başarılar hepinize.